Merhaba arkadaşlar. Artık videolarımızda altyazı seçeneği mevcuttur. O yüzden lütfen altyazı seçeneğini açabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber mac and cheese yapacağız. Türkçesi nedir? İşte aslında ne diyelim? Peynirli makarna toplarının kızartılmışı aslında. Bir miktar katı yağ ve bir miktar sıvı yağının dışında 3 çorba kaşığı unu hafif kavurduktan sonra içerisine bir paket kremayı ekliyorum. Daha sonra 3 su bardağı sütüm var fakat her seferinde bir su bardağını ekleyerek, yedirerek ikinci bardağı o şekilde soslu karışımıma ekliyorum. Aslında bir nevi beşamel sos yapıyoruz arkadaşlar. Sadece 3 su bardağıyla, yani büyük ölçülerde. Görmüş olduğunuz gibi ikinci su bardağı sütümü de ekledim. Şimdi üçüncü su bardağı sütümü ekleyeceğim ve iyice karıştırdıktan sonra kıvamı bu şekilde olacak. Yani göz göz olmaya başlayacak. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Cheddar peyniri kullandım ben bir avuç. Normalde tarife göre 350 gram cheddar peyniri, 350 gram kaşar peyniriydi. Benim elimde cheddar peyniri 350 gram değil de o yüzden bir avuç kullandım ben. Önemli değil. Önemli olan erimiş peynir olması. Yani eritebildiğiniz bir peyniri bu sosun içerisine aktarabilmeniz. Bir miktar da ne yaptım? Kaşar peynirini ekledim. Görmüş olduğunuz gibi tamamen böyle büyük parçalar halinde ekliyorum ki zaten karışımımız oldukça sıcak. Eriyen peynirlerde olduğundan dolayı ne yapıyoruz? Karıştıra karıştıra peynirlerimizi sosumuzun içerisine eritiyoruz. Bu arada bu işlemi yapmaya başlamadan evvel makarnalarımızı, boncuk makarna olur, fiyonk makarna olur, hiç fark etmez. Haşlayacağız ki sosumuzun içerisine alırken içerisinde su falan kalmayacak. O yüzden süzmemiz gerekiyor. O yüzden önce ne yapabilirsiniz? Makarnanızı haşlamaya başlayabilirsiniz. Sonradan bu sosu yapmaya başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bu sefer burgu makarna kullandım. Ve bir paket burgu makarnayı kullandım arkadaşlar ben burada. Bu ölçü bir paketlik için. Bütün makarnayla sosu iyice birbirine yediriyorum. Daha sonra bu şekilde soğutamayacağım için parçalara ayırdım ve bir miktarını hemen ne yaptım? Dolabıma attım. Bu arada 2 tane yumurtamı, bir miktar unumu ve galeta unumu ya da ekmek kırıntısını hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Unumun içerisine tuz ve kırmızı biber attım. Onu bir güzel karıştırdım. Bu arada gördüğünüz gibi makarnalarımı böyle top top yapabilecek kıvama getirdim. Soğuttuk buzdolabında. Ve elinizle ne yapıyorsunuz? Büyük parçalar alıyorsunuz.
Top top haline getirdikten sonra önce una, daha sonra yumurtaya, daha sonra da galeta unu ya da ekmek kırıntısına bulayıp derin yağda kızartıyorsunuz arkadaşlar. Ürünlerin hepsi pişmiş olduğundan dolayı içinin çiğ kalma olasılığı yok. Şöyle dokunulabilecek bir kıvama gelince normalde daha böyle akışkan fakat kameranın karşısında ben çok fazla da sıcakta şey yapamadım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Özellikle çocuklar bayıldılar buna.
Dedim ya.
Aslında peynirli makarna. Normalde önlerine peynirli makarna koymuş olsaydım bu kadar iyi olmayacaktı. Ama bayıla bayıla yediler işte. Çok güzel ikramlık, sunumluk. Çocukların da çok çok hoşuna gidiyor. İstediğiniz peyniri kullanmakta özgürsünüz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok çok sevineceğim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar.